Merhabalar, ben Yeşim. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size gene küçük çıtı pıtı bir ajurlu örneğin nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım. Örneğimiz çok kolay. İki ayrı metotla yapabiliyoruz. Çok hafif bir farklılık var. Şurada gördüğünüz haroşa çizginin üzerindeki farklı bir metot. Aşağıdaki farklı bir metot. Çok sadece tek bir sırada bir farklı şekilde kesme işlemi gerçekleştiriyoruz. Onun dışında aynı sayılar, aynı şekil. Çok hafif bir fark var. Yukarıda alt delikler biraz daha geniş, aşağıdakinde değil. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım, belki daha net görünebilir. Ben her iki metodu da size göstereceğim. Kelebek örneği de deniyor bu modeli. Hangisi ve kullanacağınız yer, hangisini arzu ettiğiniz ve kullanacağınız yer de bunun için önemli. Pek çok yerde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyeleri olabilir. Bebek kıyafetlerine çok yakışan bir örnek. Bizler için hırka, bluz gibi yerlerde kullanabileceğimiz bir örnek. Elimdeki bu örmüş olduğum örnek parçamız %55 koton bir iplik. Şimdi birlikte öreceğimiz ise akrilik bir iplik. Örneğimiz 10 ve 10'un katlarından oluşuyor. Her bir kelebek 5 ilmek üzerine kurulu. Ama hesaplama yaparken 10 ve 10'un katları artı 5 ilmek diye hesaplarsak daha kolay ilmek sayılarımızı ayarlarız. Ve artı birer tane de kenar ilmeğimiz olması gerekiyor. Çünkü dikişe gidecek bir ilmeğe ihtiyacımız olacaktır. Ben yere yeterli sayıda size göstereceğim kadar ilmek attım ve iki diş haroşa ördüm. İki tane kenar ilmeğim var. Bu iki kenar ilmeğimi örüyorum. Bunlar kenar ilmeklerim. Daha sonra bu 5 ilmek üzerinde, şurada gördüğümüz 2, 4, 5 ilmek üzerinde örneğimizi oluşturacağız. İlk iki ilmeği birinci sırada, birinci ön sırada beraber örerek alıyorum. Bu alttaki metodu yapıyoruz. Daha sonra bir dolama yapıyorum. Ortadaki ilmeği düz olarak örüyorum. Tekrar bir dolama yapıyorum. Buradaki iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Bir sıra düz örseymişim daha iyi olacakmış. Neyse. Ve beraber örerek alıyorum. Sonraki 5 ilmeği düz olarak örüyorum. 4 ve 5.
Bir sonraki 5 ilmeğimi ilk motifte yaptığımın aynısını yapıyorum. 2 ilmeği beraber örerek alıyorum. Bir doluyorum. Ortadaki ilmeği düz örüyorum. Tekrar bir doluyorum. 2 ilmeği düz örecekmiş gibi şişime alıyorum. Yönlerini değiştiriyorum. Ve arka taraftan, şimdi arka tarafından beraber düz olarak örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Birinci sırayı tamamladıktan sonra ikinci sırada arka yüzde ise ne görüyorsam gördüğüm şekilde örüyorum. İki kenar ilmeğim var benim. Onları haroşa devam ettiriyorum. Kalan ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Buna dolamalar da dahil. Sıra sonuna kadar ters örerek gidiyorum. Evet, birkaç ilmek kaldı. Durdurmadım zaman kaybı olmasın diye. Tekrar ön yüze geldiğimizde kenardaki ilmeklerimi örüyorum. Örneğimizin olduğu yere geliyoruz. Bakın şimdi burada dolamış olduğumuz ilmeğimiz ve onun yanındaki var. Bu iki ilmeği ilk sırada olduğu gibi beraber örerek alıyorum. Ortadaki ilmeğim kalıyor. Bir dolama daha yapıyorum ve ortadaki ilmeği düz olarak örüyorum. 1 ve 3. sıralarda aynı işleri yapıyoruz. Tekrar ilmeklerin yönünü değiştirip arka taraftan düz örerek alıyorum. Burada arkadan örenler için ilk aldığımız şu 5 ilmeğimizi örelim. 2, 3, 4, 5 ilmeğimi ördüm. Dediğim gibi arka taraftan örenler buradaki ilmekleri yönünü buradan alacak şekilde çevirirlerse ya da bildikleri başka şey varsa bilmiyorum. Çevirerek bu taraftan alıyorlar ve bir dolama, bir düz. Buraya geldiğimizde ise arkadan alanların çevirmesine gerek yok. Önce dolamamızı yapıyoruz. Sonra bu iki ilmeği beraber örüp sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Aynı işlemleri yaparak. Dediğim gibi birinci ve üçüncü sırada aynı şeyleri yapıyoruz. Arka yüzde ise Ne görüyorsak tamamen ters, daha doğrusu örerek sıra sonuna kadar geliyoruz. Evet, dördüncü sırayı da ördüm ve tekrar ön yüzdeyim. Örneğimiz böyle 4 sırada bir kaydırarak oluşan bir örnek. Birinci ve üçüncü sıralarda aynı şekilde kesme ve dolama işlemlerini yapıyoruz. Artırma işlemlerimizi yapıyoruz ve ajurlarımızı oluşturuyoruz. İlk örneği bitirdikten sonra ilk 5 ilmeği düz örerek alıyoruz. Artık bunların üzerinde bir işlem yapmıyoruz. 5 ilmeğimi ördüm. Şimdi ortada boş olan alanda alt birinci sıradan başlayarak tekrar aynı şeyleri yapacağız. Örgümüzün birinci sırada yaptıklarımızı içeriden alarak beraber ördüm. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım ve iki ilmeğin yönünü değiştirerek arka taraftan ikisini beraber ördüm. Bir sonraki 5 ilmeğimi düz örüyorum ve sonraki diğer ilmeklerimde sıramın gittiği, ilmeklerim gittiği sıra boyunca bu işlemleri tekrarlayarak devam ediyorum. Arka sıraya geldiğimde ise ters örüyorum. Evet, arka sırayı da ördüm. Tekrar ön yüzdeyim. Görüyorsunuz bu iki ilmeğimizin arasında, iki örneğimizin arasında kalan 5 ilmeğimiz bu sırada ajurlarını oluşmuş oluyor. Üçüncü sırasındayız örneğimizin. İlk 5 ilmeği düz örüyoruz. Burada örneğimizi kaydırdığımız için şu anda ilmeklerimiz düz örgü. Ajurlu bölümün ikinci kesme sırasına geldik ve iki ilmeği daha önce artırma yaptığımız ilmekle onun önündeki ilmeği beraber örerek birinci sıradaki gibi alıyoruz. Tekrar bir dolama yapıyoruz. Ortadaki ilmeği düz örüp tekrar bir dolama, iki ilmeğin yönünü değiştiriyoruz sol taraftaki ve arkadan düz örüp beraber alıyoruz. Böylece sıra sonuna kadar 5 düz örüp bir örnek oluşturarak sıramızı tamamlıyoruz. Arka yüzleri hep ters örüyoruz.
Evet, arkayı ördüm ve ön yüzdeyim, görüyorsunuz. Kaydırılmış hali de bu şekilde oldukça hoş görünüyor. Şimdi tekrar kaydıralım ama bu sefer üstteki metodu uygulayalım ve bu iplikte de bu metodun nasıl durduğunu görelim. Kaydırma yapacağımız için gene ilk örnek serisinde olduğu gibi en baştan itibaren başlıyoruz. İki ilmeği beraber, pardon bu o şekilde değil. Buradaki bir ilmeği örüyoruz. Bu sefer iki ilmeği beraber örmüyoruz. Bir alttakinde öyleydi. İlk ilmeği örerek alıyoruz. Dolama yapıyoruz ajurumuzu oluşturmak için. Buradaki iki ilmeği örecekmiş gibi sağ şişimize geçiriyoruz ve üçüncü ilmeği örerek alıyoruz. Daha sonra buradaki iki ilmeği örerek aldığımız ilmeğin üzerinden geçiriyoruz. Tekrar bir dolama yapıyoruz ve son 5. ilmeğimizi örerek alıyoruz. Bu 5 ilmek, daha sonrasındaki 5 ilmeği düz örüyoruz. 2, 3, 4 ve 5. Diğer ajur serime geldim. Birinci ilmeği örüyorum. Bir dolama yapıyorum. 2 ilmeği beraber örecekmiş gibi sağ şişime aktarıyorum. Üçüncü ilmeği örüyorum. Şayet ikisini bir arada geçiremezsek tek tek bu örerek aldığımız ilmeğin üzerinden örmeden aldığımız ilmekleri geçiriyoruz. Bir dolama yapıyorum ve 5. ilmeğimi örerek alıyorum. Sıra sonuna kadar 5 ilmek düz, 5 ilmek ajurlu şekilde çalışarak devam ediyorum. Aynı şekilde örgümün arka yüzünde ikinci sırasında bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, örgünün ön yüzündeyim. Tekrar kenar ilmeklerimi düz örüyorum ve ajurlu kısma geliyorum. Burada bir alttakinde olduğu gibi aynı şekilde devam ediyorum. Kenardaki iki ilmeği beraber örüyorum. Dolama yapmıyorum. İlmeklerimi ördükten sonra bir dolama yapıyorum. Ortadaki ilmeği tek örüyorum. Bir dolama yapıyorum. İlmeklerin yönünü değiştirip arkadan beraber kesiyorum.
Ve 5 ilmeği, bir sonraki 5 ilmeği düz örüyorum ve sonraki kelebeğime geliyorum. Tekrar 2 ilmeği beraber örüyorum. Bir doluyorum, bir düz örüyorum, bir doluyorum. 2 ilmeğin yönünü değiştirip arka taraftan beraber örerek kesiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Arka tarafa geçtiğimizde 4. sırada ise bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Evet, arka sırayı ters ördüm. Tekrar ön yüzdeyim ve örneğimi kaydıracağım. O noktaya geldim. Burada her iki metot arasında, bu ve bu metot arasında tek fark birinci sırada. Burada 3 ilmeği ortada birleştiriyoruz. Burada ise alttaki ilk yaptığımız örnekte 2 bir yanda 2 bir yanda keserek elde ediyoruz. Şimdi son bir kez daha beraber yapalım. Ve örneğimizi kaydıralım. Örnek olan 5 ilmeği düz olarak örüyorum. Bir sonraki 5 ilmeğin ilk ilmeğini örerek alıyorum. Bir dolama yapıyorum. 2 ilmeği sağ taraftan beraber, tek tek değil, İkisini beraber sağ şişime geçiriyorum. Üçüncü ilmeği örüyorum. Ve buradaki ilmekleri ya birlikte ya da teker teker örmüş olduğum ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir dolama yapıyorum ve 5. ilmeğimi düz örüyorum. Sonra örneğimin üzerindeki 5 ilmeği de düz örerek bir sonraki örneğimi yapıyorum ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Arka ters ördüm ve ön yüzdeyim. Üçüncü sırada her iki metot arasında bir farklılık yok. Aynı şekilde yapıyoruz üçüncü sırayı. İlk 5 ilmeğimi boş örüyorum, düz örüyorum. Sonraki 5 ilmeğime geldiğimde alttaki metotta olduğu gibi ilk 2 ilmeği ajur üzerindeki ilmekle onun yanındaki ilmeği beraber düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Ortadaki ilmeği düz örüyorum. Bir dolama daha yapıyorum. Son 2 ilmeği yönlerini değiştirerek düz örüyorum. Sonraki 5 ilmeğimi de düz devam ediyorum. Bir sonraki 5 ilmekte tekrar örneğimi yapıyorum. Arka yüzde de ters örüyorum.
Evet, bu örneğimizi de tamamladık. Bakın ikisi arasında hafif bir farklılık var. Yukarıdaki biraz daha bombeli ve alt kanatlar biraz daha geniş. Aşağıdaki ise daha dar, daha az bombesi var. Her iki türlü de çalışılabilir. Oldukça hoş bir örnek. Bu arada 3,5 numara şiş kullandım. Genişlik açısından da ikisi de birbirine denk bir genişliğe sahip oldu. Akrilikte, diğeri de bu şekilde. Güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Pek çok yere yakışan bir örnek. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorumlara öneri ve görüşlerinizi yazmayı, videomu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim. Tekrar görüşmek üzere.